Benim adım Nur. yetmiş bir yaşındayım. Konya'nın sessiz, tarih kokan bir mahallesinde, eski bir evde yaşıyorum. Hayatım boyunca hep kalabalık bir aileye sahip olmayı hayal etmiştim. Ama kader, bazen insanı yalnızlıkla sınar. En çok sevdiğin kişi, en uzağında kaldığında, zaman bile işlemiyor gibi hissediliyor. Ben bu duygunun adını özlem koydum. İçinde yanık bir dua taşıyan, sessiz ama ağır bir hasret. Oğlum Halil, yirmi altı yaşında yurt dışına gitti. Anne, sadece birkaç yıl çalışacağım, demişti. Ama o birkaç yıl, bir ömür gibi uzadı. Önce haftalık arardı, sonra aylık. Şimdi neredeyse yılda bir mesaj atıyor. Sesini unuttum demem yalan olur ama gözlerini unutmaktan korkuyorum. Bir anne, evladının gözlerini unutursa, hangi duaya sarılır artık? Evde onun çocukluk oyuncakları hala yerli yerinde. Kitaplığı, ilk yazdığı şiir defteri. Hiç dokunmadım. Sanki dokunursam, tamamen gidecekmiş gibi. Her sabah kalkınca pencereden dışarı bakarım. Gelen giden yok ama ben yine de beklerim. Çünkü içimde bir Yunus sabrı taşıyorum. Karanlıkta bile umut arayan bir kalbin sabrını. Yunus peygamberin kıssasını çok düşündüm bu yalnız yıllarda. Hani balığın karnında karanlığa gömülüp, senden başka ilah yoktur. Ben kendime zulmettim, demişti ya. Ben de yıllardır o karanlıkta dua ediyorum. Belki oğlum bana dönmeyecek diye değil. Ben onun kalbine ulaşmayı unuttum diye. Çünkü annelik sadece doğurmak değil, ulaşabilmektir. Telefon beklemekten vazgeçtiğim gün, içimden bir şeyler yazmak geldi. Ama mektup gibi değil, dua gibi, zikir gibi, içten bir dilde. Oturdum ve Halil'e bir e-posta yazdım. Konusu yoktu, başlığı yoktu. Sadece şöyle başladım. Oğlum, seninle konuşmayalı yıllar oldu. Ama kalbimde her gün seninle konuşuyorum. Devamı geldi, içimden taşanlar parmaklarıma aktı. Her hafta bir mektup yazmaya başladım. Ama bu mektuplar sadece özlem değil, tasavvufi hikmetle doluydu. Mevlana'nın sözleri, ayetler, dualar, Yunus'un sabrı. Her satıra hem sevgi, hem hakikat işledim. Çünkü artık oğluma sitem değil, kalp sunmak istiyordum. Belki bir gün okur, belki bir satıra takılır ve geri döner. Aylar geçti. Bir cevap gelmedi. Ama ben yazmayı sürdürdüm. Çünkü bu yazılar artık sadece Halil için değil, benim iyileşmem içindi. Her satırda kendi kalbimi onardım. Her satırda affetmeyi, kabullenmeyi, sabretmeyi yeniden öğrendim. Ve bir anne, eğer bunları öğrenmeyi bırakırsa, annelikte eksik kalır. Bir sabah inbox'ımda bir cevap vardı. Halil'den. Tek bir cümle, anne, senin mektupların bana en karanlık günümde ışık oldu. O an gözlerim doldu. Yıllardır beklediğim şey bu muydu?
Evet. Sadece bir satır. Ama içimdeki yılların sessizliğini delip geçen bir cümleydi. Çünkü bazen en güçlü dönüş, en kısa cümleyle başlar. Eğer şu an bu satırları okuyorsan, belki sen de bir evladını bekliyorsundur. Belki senin de kalbin uzaktaki birine bağlıdır. Belki yıllardır konuşmadığın birine bir şey demek istiyorsundur ama nereden başlayacağını bilemiyorsundur. O zaman senden bir ricam var. Lütfen bu kanala abone ol. Çünkü bu sadece benim hikayem değil. Bu, uzaklara sabırla mektup gönderen tüm kalplerin hikayesi. Ve belki bir gün senin duan da geri döner. Tıpkı benim oğlum gibi. Halil küçücükken bile farklıydı. Sessizdi, derin düşünceli, meraklı bir çocuktu. Oyuncak arabalardan çok kitaplara ilgi duyardı. Bazen saatlerce pencere kenarında oturur, sadece gökyüzüne bakardı. "Ne düşünüyorsun oğlum?" derdim. "Anne, Allah acaba bulutları nasıl tutuyor?" diye sorardı. O zamanlar onun kalbinin başka bir yerde büyüdüğünü sezmiştim. Ama hiçbir anne, evladının kalbinin bir gün kendi kalbinden uzaklaşacağını düşünmez. Eşim Halil iki yaşındayken vefat etti. Genç bir kadındım, dul kaldım. Konya'da dul bir kadının ne kadar zorlandığını anlatmaya kelimeler yetmez. Hem ailemin hem toplumun gözünde sürekli bir sabır imtihanındaydım. Ama hiçbir zaman şikayet etmedim. Çünkü Halil vardı. Onun bir gülümsemesi bana dünyaları unutturuyordu. Onun varlığı, Rabbimin bana bahşettiği en büyük nimetti. Temizliklere gittim, evlerde yemek yaptım, çocuk baktım. Bazen gece yarılarına kadar çalıştım. Ama Halil'in okuldan gelince sıcak bir yemek bulmasını hiç aksatmadım. İlkokulda öğretmeni beni çağırmıştı, "Oğlunuz çok akıllı, onunla ilgilenmeye devam edin," demişti. O söz bana yorgunluğumu unutturmuştu. Çünkü ben Halil için yaşıyordum. Her adımı, onun geleceği içindi. Ortaokul yıllarında Halil hafızlığa başladı. Her sabah birlikte camiye giderdik. Ben dışarıda beklerdim, o içeride ezber yapardı. Sonra birlikte eve döner, ona çorba yapardım. O dönemde biz sadece anne ve oğul değil, aynı zamanda yol arkadaşıydık. Aynı duaya amin diyen, aynı yağmurda ıslanan, aynı sobanın başında ısınan iki candık. Lise zamanı geldiğinde Halil değişmeye başladı. Daha çok içine kapandı. Yurt dışında okumak istiyorum, dediğinde kalbim kırılmadı dersem yalan olur. Ama ona destek oldum. Çünkü bir anne, evladını kendine değil, hayra teslim eder. Dualarla gönderdim. Kapıda onu uğurlarken içimden sadece şunu geçirdim. Ya Rabbi, onu bana değil, sana emanet ediyorum. İlk zamanlar her akşam arardı. Neler öğrendiğini, kimlerle tanıştığını anlatırdı. Ama sonra aralar seyrekleşti. İşler yoğun, demeye başladı. Aradığımda açmadığı günler oldu. Bayramlarda mesajla yetinmeye başladı. Önce kırıldım, sonra sustum. Çünkü annelik, bazen kendini geri çekmeyi bilmektir. Ama içimden geçen şu cümle hiç bitmedi. O hala benim yavrum. İçimdeki en derin korku, unutulmaktı. Çünkü insan başkalarının hayatında yer bulamazsa, kendi içinde kaybolur. Ama yine de hiçbir zaman Halil'e sitem etmedim. Beni niye unuttun, demedim.
Onun yerine dua ettim. Çünkü dualar kırgınlık değil, rahmet taşır. Ve ben onun gönlünü kırmadan sadece Rabbime açtım içimi. Bir kere rüyamda gördüm Halil'i. Karanlık bir sokaktaydı, etrafı sisle kaplıydı. Bana bakıyor ama gözümün içine değil, uzağa bakar gibiydi. Uyandığımda ağlıyordum. O gün anladım ki, ben sadece Halil'i değil, kendimi de yavaş yavaş kaybediyorum. Ve bir şey yapmazsam, bu kopuş sonsuz olacaktı. İşte o gün yazmaya başladım. Ellerim titreyerek ilk mektubu yazdım. İçine ne kırgınlık koydum, ne serzeniş. Sadece kalbimi koydum. Çünkü anneliğin en büyük fedakarlığı, sessizce sevmeye devam etmektir. Ve ben Halil'e olan sevgimi yazıya döktükçe, sanki kendimi yeniden hatırladım. Oğlumu değil, önce kendi kalbimi geri çağırdım. Her hafta bir mektup yazmaya devam ettim. Halil'e e-posta olarak gönderiyordum ama hiçbir cevap gelmiyordu. Gönderdiğime dair sistemden bildirim alıyordum, yani ulaşıyordu. Ama ne bir okudum anne, ne bir teşekkür ederim. Bu sessizlik zamanla içimi kemirmeye başladı. Çünkü bir annenin en büyük korkusu, sesi ulaşsa bile duyulmamasıdır. İlk aylar kendime teselli verdim. Yoğundur, işleri vardır, zamanı yoktur, dedim. Ama zaman geçtikçe içimdeki umut da yavaş yavaş azaldı. Bir gün camdan dışarı bakarken kendi kendime şunu söyledim. Acaba o artık beni görmek istemiyor mu? Bu cümleyi zihnimde kurmak bile yüreğimi burktu. Çünkü bir anne, evladının kendisinden kaçtığını düşününce, içindeki bütün sevgi susar gibi olur. Komşum Ayşe Hanım sordu, Halil nasıl, arıyor mu seni? Yutkundum. İyi, yoğun, dedim. Aslında o an ağlamak istiyordum. Çünkü bu yoğun kelimesi artık sadece bir bahane olmuştu. Bir insan annesine zaman bulamıyorsa, kendine ne buluyor, kim bilir. Ama ben hala onun içinde bir yerlerde annesini özlediğine inanmak istiyordum. Bir cuma günü, Halil'in üniversiteden bir arkadaşı bana mesaj attı. Teyze, Halil'le Amsterdam'da karşılaştık, dedi. İçim sevinçle doldu. Nasıldı, diye sordum. İyi görünüyordu ama biraz içine kapanmış. Kimseyle pek görüşmüyor, dedi. O an yüreğim sıkıştı. Demek ki sadece benden değil, herkesten uzaklaşmıştı. Ama neden? O mektubu yazarken kalbim daha farklı attı. Ona sadece hasretimi değil, korkularımı da anlattım. Oğlum, sen susuyorsun ama ben içimde yüzlerce soru taşıyorum. Sana ulaşamamak beni bir anne olarak değil, bir insan olarak eksiltiyor. Yazdım, gönderdim. Ama yine cevap gelmedi. Ve bu sessizlik artık sadece sessizlik değildi. Bu, duvar gibiydi. Birkaç gün sonra bilgisayar başında otururken parmaklarım titredi. Acaba artık yazmasam mı, diye düşündüm. Acaba bu mektuplar sadece benim içimi mi rahatlatıyor? O gerçekten okuyor mu? Kendi kelimelerimi sorgulamaya başladım. Çünkü ne kadar çok verdiysem, o kadar boşlukta yankılanıyor gibiydi. Akşam yemeğinde tek başıma oturuyordum. Sofrada iki tabak vardı, alışkanlık işte, biri Halil için. O an kendime kızdım. O gelmeyecek Nur, dedim yüksek sesle.
O senin mektuplarını okumuyor bile. Gözyaşlarım ekmeğime karıştı. Çünkü bazen gerçekleri kabul etmek, en acı lokmayı yutmak gibidir. Namazdan sonra seccadeye kapanıp içimi döktüm. Ya Rabbi, dedim, ben oğlum için ne eksik yaptım? Onu yeterince sevdim mi? Yoksa sevgimi göstermek için geç mi kaldım? O an fark ettim ki, sadece Halil'e değil, kendime de kırılmışım. Çünkü tüm fedakarlıklarım karşılıksız gibi hissediliyordu. Ve bu, bir anne için tarifsiz bir boşluktu. Ama sonra içimde başka bir ses yükseldi. Yunus da balığın karnında yalnızdı. O da karanlıktaydı. Ama vazgeçmedi. Sen de vazgeçme. O an karar verdim. Belki Halil duymuyordu. Belki duymak istemiyordu. Ama ben anneliğimi onun sevgisine değil, Allah'a yaslamıştım. Ve bu yüzden devam edecektim. Çünkü sevgi, karşılık beklemeden devam edebildiğinde gerçektir. Bir sabah uyanınca pencereden dışarı baktım ama bakışım boştu. Ne gelen vardı, ne de bir umut. Rüzgar perdeleri usulca hareket ettiriyordu ama içimde hiçbir şey kıpırdamıyordu. Kalbim, o sabah adeta taş gibiydi. İlk kez hayatımda artık yazmayacağım, dedim. Yeter. Bilgisayarı açmadım o gün. Ne mektup yazdım, ne dua. Oğluma yazmak için kendimde o gücü bulamıyordum. Çünkü yıllardır tek yönlü akan bir sevgiyi sürdürmek, insanın içini boşaltıyor. Sevmek, evet kutsal. Ama karşılıksız sevgi, bazen insanı yorar. O gün yorgunluğum, sadece fiziksel değildi. Ruhum da yorgundu. Evin içinde dolaşırken her şey üstüme geldi. Halil'in çocukken yaptığı resim hala duvarda asılıydı. Ona özel diktiğim küçük yastık, yatağın ucunda duruyordu. O eşyalar, o an bana ait değildi artık. Hepsi bir yabancının hatırası gibi hissettirdi. Ve ben bu evin içinde yabancılaşmaya başladım. Telefonum sustu. Kapım çalmadı. Komşular bile artık uğramaz olmuştu. Nur teyze biraz içine kapandı, diyorlarmış. Doğruydu. Kapandım. İçime, sessizliğime, geçmişe. Çünkü artık dışarıda beni bekleyen bir hayat yok gibiydi. Halil yoksa ben de eksiktim. Sanki bir parçam hala yurt dışında bir sokakta dolaşıyor, beni unutarak yaşıyordu. Akşam namazından sonra aynaya baktım. Saçlarım daha da beyazlamıştı. Yüzümdeki çizgiler derinleşmişti. Ama en çok gözlerime takıldım. O gözler artık ışıldamıyordu. Sadece bekliyordu. Ve artık şunu sormaya başladım. Ben bu bekleyişle ne oldum? Sadece bir anne mi? Yoksa bir gölge mi? O gece rüyama babam girdi. Bana şöyle dedi: Nur, sabır sadece oturmak değildir. Sabır, ayağa kalkıp yeniden yürümektir. Uyandım, gözlerim yaş içindeydi. Bu bir işaretti belki. Belki hala tamamlanmamış bir yol vardı önümde. Belki Halil'e değil ama kendime doğru yürüyecek bir adım gerekiyordu. Kur'an'ı açtım. Rastgele bir sayfa. Yunus'un duası çıktı. Senden başka ilah yoktur. Gerçekten ben kendime zulmedenlerden oldum. O ayet yüreğime indi. Çünkü ben de içimdeki karanlıkla savaşıyordum.
Ve fark ettim ki, ben Halil'i affedemediğim için değil, kendimi suçladığım için düşüyordum. Yıllardır kendime nerede hata yaptım sorusunu sormaktan yorulmuştum. Ertesi gün, uzun zamandır ilk kez dışarı çıktım. Küçük bir cami vardı sokağın sonunda. Oraya gittim. Cami bomboştu. Oturdum, sadece sustum. Ama o sessizlikte içimden bir şey yükseldi. Belki hala yazmalıydım. Ama bu kez oğluma değil, önce kendime. Belki önce kendimi iyileştirmeliydim. Eve döndüğümde yazı masama oturdum. Sayfayı açtım. Bu kez Halil'e değil, Rabbime yazdım. Ben yandım ya Rabbi, ama hala umut istiyorum. Bu yanışı boşa çıkarma. O dua, belki bir mektup değildi ama içimdeki kırıkların ilk onarımıydı. Çünkü düşmek kaçınılmazsa, kalkmak da mümkündür. Ve o gece ilk defa şöyle düşündüm. Belki Halil'in değişmesini beklemek yerine, ben değişmeliyim. Belki oğluma ulaşmak için kelimeler yetmiyordur. Ama ben hala yaşıyorsam, anlatmanın başka yolları da vardır. Ve o yol, sessizce başlamalıydı. İçten, derin, sabırlı bir dönüşle. Kendime dönmeye başladığımda, kelimeler de değişti. Artık oğluma yazdığım mektuplar bir davet değil, bir armağan gibiydi. Zorla kabul ettirmeye çalıştığım sevgiyi, sadece sunmaya başladım. Belki alır, belki almaz. Ama benim içimden gelen o sevgi, yine de akmalıydı. Çünkü gerçek sevgi de beklenti değil, teslimiyet olur. Bir sabah erkenden kalktım. Gün doğmamıştı, hava serindi. Abdest aldım, seccademe oturdum. Kalbim sakindi. Ya Rabbi, artık dönüş beklemiyorum. Sadece yazacağım. Çünkü ben yazarken sen biliyorsun. Halil bilmese de sen biliyorsun. Bu duayla yeniden klavyenin başına geçtim. Yeni bir mektup yazdım. Bu kez içinde hiç sitem yoktu. Sadece şu satır vardı. Oğlum, bazen senin yokluğunda bile seni sevebilmek, bana en büyük sabrı öğretiyor. Sen neredeysen, orada dualarımın gölgesi vardır. Bunu bil. Gönderdim. Ve o anda içimde bir huzur yayıldı. Cevap beklemedim. Beklemek artık ihtiyaç değildi. Çünkü yazmak benim kalbimi onarıyordu. Günler geçti. Camideki sohbetlere katılmaya başladım. Her konuşmada bir cümle içime işliyordu. Allah'a tevekkül eden asla kaybetmez, dedi bir gün imam. O cümleyle gözlerim doldu. Çünkü ben yıllarca oğluma tutunmuştum. Ama şimdi asıl dayanağımın Rabbim olduğunu daha net görüyordum. Halil'e olan sevgim, Allah'a olan bağlılığımla yön buluyordu artık. Bir gün postacı geldi. Zarf getirmedi ama bana bir teslimat fişi uzattı. Gönderen, Amsterdam. Alıcı, Nur Kaya. Ellerim titredi. O an içimden geçen tek şey şu oldu, okumuş, hemen postaneye gittim. Paketi aldım, açtım. İçinden küçük bir kutu çıktı. İçinde Halil'in el yazısıyla şu not vardı. Anne, mektuplarını saklıyordum. Ama bu sonuncusu beni kırdı, çünkü hala beni affettiğini hissettim. Ben eve gelmek istiyorum. Konuşabilir miyiz? O an dizlerimin bağı çözüldü. Paketi sımsıkı tuttum.
Etrafımdaki insanlar bana baktı ama hiçbir şey umurumda değildi. Çünkü yılların sabrı sonunda bir dönüş cümlesiyle taçlanmıştı. Eve gelmek istiyorum. Bu cümle içimdeki kırık bütün aynaları onardı. Çünkü bu bir pişmanlık değil sadece, bir kalbin yeniden annesine dönme arzusuydu. Eve döndüğümde ilk işim sofrayı kurmak oldu. Henüz gelmemişti ama hazırlığa başladım. Çünkü bu defa beklemek acı değil, umut vericiydi. Sofraya onun en sevdiği çorbayı koydum. Tabakları yerleştirirken içimden "Ya Rabbi, sen duaları cevapsız bırakmazsın," dedim. Ve ilk defa beklemek bana ağır gelmedi. Hafifti. Çünkü artık taşıyan ben değildim, inançtı. O gece son bir mektup daha yazdım. Belki artık gerek yoktu ama kalbim tamamlamak istedi. Oğlum, eve dönmeden önce bilmeni isterim. Seni hiçbir zaman terk etmedim. Sadece seni Allah'a emanet ettim. Ve şimdi, o emanet bana geri geliyor. Elhamdülillah. Gönderdim. Ve sonra sadece sustum. Çünkü bazı kelimeler konuşmaz, bekler. Kapı çaldığında akşam ezanı yeni okunuyordu. İçim ürperdi. Kalbim, yıllardır unuttuğu bir heyecanla çarptı. Kapıya yürürken ellerim titriyordu. Belki komşudur, dedim kendi kendime. Ama içimdeki o tanıdık his susmuyordu. Bu sefer o, kapıyı açtım. Karşımda Halil. Zayıflamıştı. Sakalları uzamıştı, gözlerinin altı morarmıştı. Ama o gözlerde yıllardır görmediğim bir şey vardı, arayış. Elinde küçük bir çanta, başı öne eğik. Anne, dedi sadece. Ben hiçbir şey demedim. Sadece sarıldım. Yıllar, saniyeler gibi aktı. Kırgınlık, sitem, özlem, hepsi o sarılmanın içinde eridi. İçeri geçtik. Sofra hazırdı zaten. Oturdu, ben de karşısına. İkimiz de susuyorduk. Ama bu sessizlik, eskisi gibi uzak değildi. Bu, iki kalbin aynı ritimde attığı bir sessizlikti. Çorbanı özledim, dedi. Gülümsedim. O an sofradaki hiçbir yemek, o cümle kadar lezzetli değildi. Yemekten sonra salona geçtik. Halil ellerini dizlerine koydu. Gözleri doldu. Anne, sana yazamadım. Okudum mektuplarını, her birini. Ama her satır beni utandırdı. Çünkü ben o satırları hak etmediğimi düşündüm. Sen affetmiştin ama ben kendimi affedemedim. Bu cümleyle yılların suskunluğu bozuldu. Ben başımı salladım. Evladım, dedim, bir anne affetmekten hiç vazgeçmez. Çünkü o, affetmeyi Allah'tan öğrenmiştir. Halil ağlamaya başladı. Sessizce, çocuk gibi. Ben yanına geçtim, başını omzuma koydu. O an, ne geçmişin ağırlığı, ne geleceğin korkusu vardı. Sadece yeniden buluşmuş iki kalp. Ertesi gün Halil camiye gitmek istedi.
Beraber yürüdük. Yol boyunca bana, Amsterdam'daki yalnızlığından, kalabalıkların ortasında nasıl kaybolduğundan bahsetti. Anne, en karanlık anımda mektupların geldi. Senin tasavvufla yoğurduğun o cümleler, beni yeniden insan yaptı, dedi. Bu sözleri duyunca içimde bir ayet yankılandı. Gerçekten, sabredenlerle beraber olan Allah'tır. Caminin avlusunda oturduk. Halil bana döndü ve ben bu şehirden hiç nefret etmemişim anne. Sadece kendimden kaçmışım, dedi. O an anladım ki, oğlum sadece bana değil, kendine de dönüyordu. Ve işte bu, gerçek dönüşün ta kendisiydi. Yol, sadece eve değil, kalbine varmalıydı. O hafta boyunca her gün konuştuk. Geçmişi açtık, çocukluğuna döndük, babasından bahsettik. Yılların boşluğunu kelimelerle doldurmak kolay değildi ama niyetimiz sağlamdı. Halil, ben burada kalmak istiyorum, dedi. Yanında, bu evde. Yeniden başlamak istiyorum. Kalbim dua etti, ya Rabbi, kabul ettin. Bir sabah Halil bana kendi yazdığı bir mektubu uzattı. Bu da sana, dedi. Zarfı açtım. İlk cümlesi şuydu. Anne, senin sabrın bana Allah'ın merhametini öğretti. Gözyaşlarımı tutamadım. Çünkü artık biliyordum, bu yol, sadece annelikle değil, imanla da yürünmüştü. Ve o gün evin içine güneş başka doğdu. Halil'in çocukken çizdiği o eski resim duvarda hala duruyordu. Ama bu defa bakarken içim sızlamadı. Çünkü artık eksik değildim. Ne ben, ne evim, ne de sofram. Hepsi tamamlandı. Çünkü sevgiyle beklenen, sonunda mutlaka geri döner. Hayatım boyunca birçok şey öğrendim ama en çok, susarak sevmenin ne demek olduğunu Halil sayesinde anladım. Yıllarca konuşmadan, sadece yazarak sevdim onu. Cevap alamadan dua ettim. Ama işte şimdi biliyorum ki, gerçek sevgi cevap beklemez. Sadece verir. Çünkü sevginin dili bazen kelime değil, niyettir. Halil döndüğünden beri evin içindeki hava değişti. Her sabah birlikte kahvaltı yapıyoruz. Sessiz geçen onca yılın ardından, şimdi aynı masada sadece göz göze gelmek bile şifa gibi. Arada bana sarılıyor, hiçbir şey demeden. Ve ben anlıyorum. Çünkü bazen özür dilerim demek yerine sadece sarılmak yeterlidir. Balkona oturup çay içerken eskileri anlatıyoruz. Anne, ben yurt dışındayken senin mektuplarını okuyunca hep sustum. Çünkü senin sabrının karşısında kelimeler yetersiz kalıyordu, dedi bir gün. O an içimden şu geçti, demek ki suskunluğum bile bir şey anlatmış. Ve bazen hiçbir ses, kalpten gelen sessizlik kadar güçlü değildir. Komşular tekrar gelmeye başladı. Halil döndü mü, diye soranlara gülümsüyorum. Evet, hem de kalbiyle birlikte, diyorum. Çünkü sadece bedeni değil, ruhu da döndü. Artık eski Halil değil. Daha anlayışlı, daha merhametli.
Ve biliyorum, onun bu hali sadece benim değil, Rabbimin sabrının da eseri. Geçmişe kızgın mıyım? Hayır. Çünkü o yıllar beni olgunlaştırdı. Evladımı anlamayı, onu değiştirmeye çalışmadan sevmeyi öğretti. Dualarım cevap bulmadı sanmıştım ama her biri birikti, büyüdü ve tam zamanında döndü. Allah geciktirir ama unutturmaz. Çünkü o her gözyaşını hesap eder. Bazen kadın komşular toplanıyor, bana soruyorlar, bu kadar yıl nasıl dayandın? Cevabım hep aynı oluyor, sabır sadece beklemek değildir. Sabır, beklerken kalbini kirletmemektir. Ben oğluma küsmedim. Ona kırıldım belki ama onu kalbimden hiç atmadım. Çünkü annelikte sınır yoktur. Sadece dua vardır, affediş vardır, umut vardır. Yunus peygamberin duası hala kulağımda. Senden başka ilah yoktur. Ben gerçekten kendime zulmettim. Ben de sabırla o karanlıktan çıktım. Oğluma değil, önce kendime yolculuk yaptım. İçimdeki sevgiyi arındırdım. Ve bu arınma, onun kalbine ulaşmanın en sade yoluydu. Şimdi Halil bazen bana mektup bırakıyor masaya. Küçük notlar yazıyor. Bugün çayın harikaydı, diyor. Seninle yürümek bana iyi geliyor, diyor. Bunlar küçük gibi görünen şeyler ama benim için bir ömrün telafisi gibi. Çünkü sevgi bazen gecikse de, yoldan dönünce eksiklerini tamamlar. Bu evi terk etmeyi düşünmüştüm. Ama şimdi bu ev sadece duvarlar değil, duaların yankılandığı bir mabed gibi. Her odasında sabrın izleri, her köşesinde bir annenin bekleyişi var. Ama artık bekleyiş bitti. Yerini şükre bıraktı. Ve şükreden bir kalp, en güzel cevabı almıştır zaten. Çünkü artık biliyorum. Gerçek sabır, cevap gelmese bile sevmeye devam etmektir.